Travmalar geçer mi? Travmaların bir çözümü, bir tedavisi var mı diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu sorunun çok direkt bir cevabı olmamakla beraber iyi haber şu: Travmalar geçebiliyor. Bunu biraz şöyle düşünebiliriz. Travmalar biraz ruhun yarası. Nasıl bedenimizde bir takım yaralar oluşabiliyorsa, bir takım darbeler, kazalar vesaire sonucunda ruhumuzda da böyle yaralar açılabiliyor. Eğer iyi bir ilk yardım yaparsak, eğer kendimize yeterince iyi bakmışsak, bakabiliyorsak, oraya gerekli bakımı, gerekli tedaviyi, pansumanı aksatmadan yapabiliyorsak o zaman ruhtaki bu yaralar da iyileşebiliyor ve tamamen geçebiliyor. Ama ne yazık ki her zaman koşullar böyle olmuyor. Bazen ruhumuzdaki o yarayı aldığımız dönem ruhumuzu yaralayan başka şeylerin de olduğu bir dönem oluyor. Kendimize iyi bakmak pek mümkün olamayabiliyor. İlk yardım malzemelerimiz bulunmuyor. Dolayısıyla böyle koşullar altında bulunabiliyoruz. O zaman işler biraz daha karmaşıklaşıyor tabii ki, biraz daha zorlaşıyor. Buna rağmen bu yarayı seneler sonra bile geçirme ihtimalimiz var. Dolayısıyla psikolojik terapiler zaten bunun için var. Ama burada işler birazcık daha zorlaşabiliyor elbette. Eğer bu anlamda bir takım zorlantılı yaşantılarınız varsa, geçmişte olmuşsa ya da şu an oluyorsa ve bunun sizi gerçekten yaraladığını düşünüyorsanız bu konuda bir psikolojik destek almayı ertelemeyin. Çünkü gerçekten bundan fayda göreceksiniz.